Asya ülkelerini gezmeye başladığımdan beri düşündüğüm tek şey ne biliyor musunuz? Biz Türkler olarak bence fazla deniz ürünü tüketmiyoruz. Asya ülkelerini gezdikten sonra öyle şeyler gördüm ki bu dünya lezzet yolculuğumda öyle tatlar tattım ki anlatamam. Yani biz deniz ürünü dediğimiz zaman aklımıza ya ton balığı geliyor veyahut da balık pazarından ayda bir alınan balık ve kızartılan bir hamsi aklımıza geliyor. Ama öyle değil. Asya ülkelerinin hemen hemen hepsinde noodle içerisinde, tüm yemekler içerisinde tüm deniz ürünleri, bakın balık demiyorum, tüm deniz ürünlerini kullanıyorlar. Ben bunu Asya ülkelerine çıkmadan önce bilmiyordum. Şimdi hepsini deneyimlediğim için gördüm. Güney Kore bu noktada en fazla balık ürünü tüketen ülkelerden bir tanesi. Niye ölüm yaş oranının 82 olduğunu biraz anlayabiliyorum. Şimdi öyle bir yemek siparişi verdik ki midyeli, noodle'lı, yeşil soğanlı ve içerisinde bol miktarda güzel sarımsağın ve salçanın olduğu bir yemek. Damak zevkine hitap ediyor ama görüntüsü pek bizim Türk halkının seveceği bir görüntüde değil. Hemen yemeği tadına bakmaya başlıyorum. Abi normal midyeyi sevdiğinizi biliyorum. Hani midyeyi çok Türk halkı olarak çok tükettiğinizi seviyorum ama bu yemekler içerisinde kullanılan midyeler olsun, karidesler olsun o kadar güzel oluyor ki emin ol, bakın ben Anadolu mutfağını seven, Anadolu damak zevkine böyle aşina olmuş birisiyim. Damak yani Anadolu'daki bir insan hani ne seviyorsa, bakın İstanbul, İzmir o tarafları söylemiyorum. Doğu ve Anadolu'dan bahsediyorum. Anadolu kültüründe büyüyen bir çocuğun deniz ürünlerinin bu kadar fazla seviyor olması biraz yani binde bir, 2000'de bir falan yavaş yavaş Asya ülkelerini geze geze her yemek içerisinde deniz ürünlerine aşina olmaya başladım ve deniz ürünlerinin sevgisi böyle içime içime işledi diyebilirim. Eğer Asya ülkelerinde bir geziye çıkarsanız ve de Asya ülkelerini gezdikten sonra son duraklarınız Güney Kore tarafında olursa emin olun bu deniz ürünlerinin hepsinin tadına bakmaya çalışın ve hepsinden tat almaya çalışın. Ben geldiğim için çok şanslı hissediyorum kendimi. Güney Kore mutfağı bence Türk mutfağını geçiyor demiyorum. Türk mutfağına çok ama çok yaklaşıyor.
Sokaklarda satılan midyelerde hemen hemen yani rekor demeyeyim ama 20 taneyi falan biraz tabii gençken yediğimi hatırlıyorum. Şu anda falan yiyemem tabii de bir yemek içerisinde ben bu kadar midye yiyeceğimi hiç aklımın hayalimin ucuna getiremezdim. O kadar fazla midye yedim ki o hani bazen kabuklarını temizlerken sizin boş boş gördükleriniz var. Onların hepsinin içi hani yemeğin içine, çorbanın içine de dökülmüştü. <laughs> Güney Kore'de aşırı yoğun, aşırı fazla bir yemek akşamı oldu. Bir de aşırı fazla bir ses ortamı var. Yani restoranda o kadar fazla ses var ki yani size anlatamam, belki siz duyuyorsunuzdur. Restoran sahibine dedim ki biraz bak müzik açarsanız o müzik insanları susturur. Bana söylediği şey şu: biz insanların bu şekilde konuşması bizim hoşumuza gidiyor. Bak sen bak. Bak. Yani bir de yani özrü kabahatinden büyük. Pisleşeyim mi? He? Pisleşeyim mi? Neyse boşver, güzel midye yemeği yedik ama. Neyse, Güney Kore'de yine güzel bir akşamı güzel bir yemekle bitiriyoruz. Otele gidip dinleniyoruz. Agoda?
Oh, yeah, I know.
Yeah, booking Agoda in no room.
여기서 계산 안 해줘.
Yeah.
계산 안 했어요.
Yesterday I pay. This is I can find hotel, another hotel.
계산 안 하고 지금 아고다에서 오시는데 방이 없으니까 지금 그 말은 뭐 하고 있는 거지.
I think the company Agoda, Agoda, and Agoda.
예.
아씨, 뭐 해야 되나? 아무튼 늦어요.
그 today는 안 되고, today는 안 되고, tomorrow나 그 이후에 환불이 뭐고 refund 해준대요.
절대 안 되네. Refund.
Okay, I understand. System is the problem. Okay, I understand. But cancel.
그러면 그 한 발로 주면 되는데 그또 안 들어간다며요.
I am in here. Give me money. Okay, I am going. This is not going.
그러면 들어간다며.
I am in here.
그럼 저 사람 방을
I am in here. Not going.
근데 돈 안 받으면 못 간다 하면은 못 간다고 하시네요. 그건
Not going. I am in here.
뭐 그러면 일단 놀라지 말고.
I want to do money. I want to do money.
그 말은 하지 말고 어떻게 주신대요?
응?
아니 저분은
주실 거예요?
예?
저기 안 된대.
그러면 예. 예.
금방 말했잖아.
그러면 이것도 받고 저것도 똑같네.
응.
야.
일단 두 분이 나왔어요. 아까도 왔어요.
It's okay. Okay. Yürü çıkalım ya.
아.
Abi, Tayvan'daki meyve fiyatlarını hatırlıyorsunuz videolarımı izleyenler. Tabii izlemeyenler hemen videoyu izleyebilir. Tayvan'daki meyve fiyatları çok çok fazla uçuktu. Bu yaklaşık 1700 dolar falandı. Şimdi Güney Kore'de meyvenin fiyatı 1800-1500 Güney Kore wonu. Bu ne demek?
350-400 TL şu şeftali Türk parasıyla. Tabi bu biraz ithal olabilir ama seyyar satıcılarda da 350-400 değildir de 250'dir. Yani görüyorum yani bazen uygunları var, onu da yiyorsunuz evde yarısı çöp falan, her neyse. O şeftali verdiğim paraya çok acı. Çok canım çekmişti ama ne tadı var ne bir şey var. Çok özledim ya. Hadi görüşürüz. Abi gireriz de çok kalabalık ya. Bir de su o kadar temiz değil. Hani ne bileyim abi. Ya bizim halk plajına kurban olayım, kalabalık. Gelin Güney Kore'de sahili bir görün abi ya. Daha pazartesi bak, ben Türklük yaptım dedim hafta sonu kalabalık olur. Pazartesi gireyim dedim. Pazartesi böyleyse dün gelseydik ne olurdu bilemedim ben ya. Ya bir de dalga var. Ben Tayland'da Phuket'te çok böyle öldüm bu dalgadan ya. Vallahi hiç giresim yok. Ne oluyor ya? Öldüm ben ya. Abi bu adamlar yüzmüyor ya. Bu adamlar kayıyor abi. Abi biz ne çektik ya? Şu tam olmuyor bana. Bu bana bir olsa. Bak sen nasıl yüzüyorum. Bunlar yüzmüyorlar. Bunlar eğleniyorlar ya. Hadi lan.
Senin yaşındakiler Umre'ye gidiyor ya. Ha, it's okay. Hadi bakalım, hadi. Otobüs beklerken size, yani otobüse de bakayım da kaçırmayayım. Güney Kore ile ilgili bir bilgi daha vermek istiyorum. Güney Kore'de insanların soy isimleri %90, %80 hep 3 harften oluşur. Bunun da anlamı şu, aynı kabileden gelen, aynı kökten gelen insanlar aynı soy isimlerini alır. Güney Kore'de en fazla soy ismi olan yani isim Kim, Lee, Chong ve Chang'tı galiba. Onu yani araştırın. Chang diye düşünüyorum. Dün araştırmıştım. Yani bu abi otobüsü <laughs> kaçırmayalım da. Ama anladınız değil mi? Yani çok fazla Kim soy ismi var. Çok fazla Lee soy ismi var. Bunun da amacı aynı soy ismine bulunan insanlar aynı kökten, aynı kabileden geliyorlar demektir. Diyelim, bilgiyi kapatalım. Otobüs beklemeye devam edelim. Güney Kore'ye gitti de noodle yemedi demesinler diye. Yani ben klasik olarak noodle'ı fazla sevmem. Güzel noodle'lar da yedik tabi Asya ülkelerinde ama Güney Kore'ye gitti noodle, noodle nasıl derseniz yemedi demesinler diye şimdi Güney Kore'de noodle deniyorum.
안 먹고 이러면 되잖아. 나 다이어트 한다고. 어깨 우리만 늘 먹고 바깥에 나가면
Şimdi Güney Kore'ye gittin, noodle yemeği demeyecekler ama bu sefer de diyecekler ki neden Güney Kore çubuklarıyla, Asya çubuklarıyla yemedin de çatalla yedin diyecekler. Milletin ağzı torba değil ki büzesin. İnsanları mutlu edemeyiz. Hiçbir insanı mutlu edemezsiniz. Önce kendiniz mutlu olun. Bana afiyet olsun. Yemedim mi iyiyim. Hiçbir Asya ülkesinde noodle geldikten sonra noodle'ın çorbasını tadan kimseyi görmedim. Güney Kore dahil, ama ben bütün noodle siparişlerimde önce suyunun çorbasının tadına bakıyorum. Türk halkı olarak çorbayı çok sevdiğimiz için olabilir mi bilmiyorum.
좀 먹어,
Okay, thank you. Okay, thank you.
다 사돌라.
Okay, thank you.
계란
Not sauce, not pork.
No pork, no.
No pork, okay.
쌀로 채우려면 이만큼 줘야 되는데 계란 한 개 보면
Yeah, Muslim. Okay, no problem.
갈비가
Hi. Abi bu adamlar bu tavuğu nasıl pişiriyorlar böyle ya? Bu adamlar bu tavuğu biliyorlar abi ya. Ya çok güzel, böyle içi sulu sulu.
야, 이거 전화가 돈 카드가 안 돼.
Abi bu sondaki suları çok seviyorum ya. Öncelikle bir özür dileyeyim. Şunu yemeğin sonunda hani yağlama olarak kullanacaktık ama yemek yerken bazen böyle masada duranlara böyle elimiz gidiyor ya, öyle oldu. Biraz yarısı bitti, kusura bakmayın. Şimdi sizin önünüzde de bunun tadına bakıyorum. Ya aslında birebir böyle gerçek sushi mi diye sorarsanız değil ama yani dışı tam olarak bir balık değil. Dışı böyle sebzeden yapılıyor. İçi pirinç pilavı, ortası havuç, sebze, hafif balık eti falan var. Sushi'yi andırıyor diyelim. Gidebilirsek Japonya'da yiyeceğiz. Gidemezsek Moğolistan'da et yiyeceğiz. Götürüyorum.
Abi sevemiyorum ben bunu ya. Yaz abi, Japonya iptal. Moğolistan 2 kişi. Bilet yaz. Moğolistan'da et yiyeceğiz. Moğolistan nere abi? Biz nereden nereye bağlanacağız ya? Neyse biz yolcuyuz. Yolcu yolda gerek. Bize iyi yolculuklar dileyin. Bize şans dileyin. İnancı olanlar dua etsin. Allah işlerinizi rast getirsin. Doğru insanları karşınıza çıkarsın. Yola devam. Yemek yemeye devam. Ama şükretmeye daha çok devam. Kendinize iyi bakın. Kore'de son yemeğimizi yedik. Abi bu adamlar bu tavuğu nasıl pişiriyorlar böyle ya? Bu adamlar bu tavuğu sevip biliyorlar abi ya. Ya çok güzel böyle içi sulu sulu.
야, 이거 전화번호 좀 돈 카드가 안 돼. 근데 저는 세금을 들고 나서 안 된다는
Öncelikle bir özür dileyeyim. Şunu yemeğin sonunda hani yağlama olarak kullanacaktık ama yemek yerken bazen böyle masada duranlara böyle elimiz gidiyor ya, öyle oldu. Biraz yarısı bitti, kusura bakmayın. Şimdi sizin önünüzde de bunun tadına bakıyorum. Ya aslında birebir böyle gerçek sushi mi diye sorarsanız değil ama yani dışı tam olarak bir balık değil. Dışı böyle sebzeden yapılıyor. İçi pirinç pilavı, ortası havuç, sebze, hafif balık eti falan var. Sushi'yi andırıyor diyelim. Gidebilirsek Japonya'da yiyeceğiz. Gidemezsek Moğolistan'da et yiyeceğiz. Götürüyorum. Abi sevemiyorum ben bunu ya. Abi sevemiyorum ben bunu ya. Yaz abi, Japonya iptal. Moğolistan 2 kişi. Bilet yaz. Moğolistan'da et yiyeceğiz. Moğolistan nere abi? Biz nereden nereye bağlanacağız ya? Neyse biz yolcuyuz. Yolcu yolda gerek. Bize iyi yolculuklar dileyin. Bize şans dileyin. İnancı olanlar dua etsin. Allah işlerinizi rast getirsin. Doğru insanları karşınıza çıkarsın. Yola devam. Yemek yemeye devam. Ama şükretmeye daha çok devam. Kendinize iyi bakın. Kore'de son yemeğimizi yedik.
Abi ben bu Güney Korelileri seviyorum. Adamlar dilim karpuzu koymak için, yani büyük karpuzlar tabii çok büyük ve pahalı olduğu için dilim karpuz satıyorlar. Koymak için böyle plastikten bir çanta yapmışlar. Siz bu karpuzu eve götürdükten sonra anneleriniz bu çantayı ne yapar size soruyorum. Benim fikrim ilaç torbası yaparlar. Sizin düşünceleriniz nedir? Yorumlarınızı bekliyorum. Ha, çorba lan. <laughs> Çaydanlıkta gel. Su. Ha, su. <laughs> Bildiğimiz mantar çorbasını böyle çaydanlıkta getirmişler. Ulan arkadaş. Okay. Look, I say. Tamam. Harbi mi diyor? Biz nasıl bir insanız ya? Yani Türkiye kültüründe yerde oturmak var. Yan tarafta yerde oturanlar var. Burası masa ve biz masada oturuyoruz. Kendimden utandım şu anda. İzninizle ben yan tarafa oturmaya geçiyorum. <laughs> Bu çok acayip oldu ya. Ya bu yerde oturmak güzel ama bilmiyorum benim gibi olanlar var mı? Kiloyla alakalı da olabilir. Abi ben 5 dakika falan oturduktan sonra benim ayağım çok kötü uyuşuyor ya. Yani öyle böyle değil abi ya. O yüzden abi yerde oturmayı sevmiyorum. Ama Güney Kore bura abi. Kültürün beşiği, kültürün şehri. Kültürün şehri diyoruz, kültürün beşiği diyoruz da. Buradan çıktıktan sonra Güney Kore insanıyla ilgili size bir şey anlatacağım. Emin olun ben böyle bilmezdim. Bu bilgiye çok şaşıracaksınız. Bilgi değil bu, gözlem, gözlem. Dışarıda anlatacağım. Şimdi anlatmayayım. Üzeri yumurta, salatalık, altında da acı soslu fıstıklı bir noodle. Şimdi bunun tadına bakacağız. Yavaş yavaş şunu çekelim. Oo, bunun hepsini dolamışlar galiba, değil mi? Ha, kolay ya bu.
Makası boşuna koymamışlar. Hop. Önce tadına bakacağız, sonra keseceğiz. Ulan buz gibi bu. Bunu soğuk mu yiyorlar ki ya? Allah Allah, buz gibi. Galiba sabah erken olduğu için kahvaltı gibi mi salatalık yumurta da koymuşlar? Biliyorum siz şu anda dışarıda anlatacağım hikayeyi merak ediyorsunuz ama ben önce noodle yiyorum, yemeğe devam ediyorum. Abi işte bak, yerde oturmak güzel de kalkamıyoruz abi. Uyuştu ayağım ya. Hay. Adamlar ne güzel oturmuşlar yerde oturup. Bu noodle'ı beğenmedim abiler. Beğenmedim. Kusuruma bakmayın.
물 숫자요?
Bardak. Lan bardağın kendisi mi çıkarıyor?
누르세요 버튼.
Lan hiçbir şey anlamıyormuş gibi de oteldekinde bardağımızı kendimiz veriyorduk ya. İyi. Türkiye'de çay ikram, burada da kahve ikram. Bak Güney Kore'de ilk defa görüyorum bunu. Az ama olsun, sıkıntı yok. Yarım elma, gönül elma. Oo. Güzelmiş lan. Vallahi sütlü sütlü iyi geldi ha. Otur otur otur. Şuraya otur. Oo. <laughs> Makine kahveler bu kadar güzel oluyor muydu ya?
İki bilet. 2800 Güney Kore wonu bozuk para atmaya başlıyoruz. Aha vallahi kaldı ha. Ne? Cancel. Parayı verdi. Abi bozuk para almıyor mu ki ya? E ben bu bozuk paraları nasıl yapacağım? Ben Moğolistan'a gidiyorum. Bu arada da duydunuz. Ben Moğolistan'a gidiyorum abi. Moğolistan. Moğolistan'da ben bozuk paraları ne yapacağım abi? Bunları vermem lazım. Abi çıldıracağım ya. Vallahi çıldıracağım ya. Türkiye'deki gibi ya şu markete girelim mi bozuk para tümletelim. Gel bakalım. Bye. Thank you. Vallahi adam var ya yine tümletti abi. Normalde bize metrodakiler hiç yüzüne bile bakmıyorlar. It's okay, thank you. <laughs> Bilirsen bu halini çok seviyorum aşkım. Moğolistan yolcusu kalmasın. Başka bir dünyadan başka bir dünyaya gidiyoruz. Çin'e gidiyoruz. Çin'in üst taraflarına gidiyoruz. Moğolistan'da görüşmek üzere. Moğolistan yemekleri hazırla, ben geliyorum. Yemekten sonra anlatacaktım. Hemen bir böyle bir kahve güzel gelince unuttum anlatmayı. Abi Güney Kore'ye geldiğim ilk günden kaldığım gün sayısı boyunca ya o kadar fazla yere tüküren gördüm ki. <laughs> Yani cidden fazla abi. Öğren bir yere bir saplıyor. Öğren yere bir saplıyor. Yemin ediyorum içim bulandı ya. Yani ki ben de öyle çok nazik bir adam değilimdir ama abi bu kadar da olmaz. Güney Kore dediğin zaman ne aklına gelir? O çıtı pıtı insanlar, gözü ufacık güzel insanlar. Abi ben böyle pislik görmedim ya. Neyse abi. Oğlum bu nasıl bir tren sallaması lan? Bak hele bir tren nasıl sallıyor. İçim dışıma çıkacak ha.
お出口は右側です。